Fırsat buldukça kurbanlık hayvan satılan yerleri dolaştık. Bir grup Müslüman sığır almak maksadıyla bir hayvana yaklaştılar ve pazarlık etmeye girdiler. Bu hayvanın kurban olup olmayacağını, eksiği noksanı olup olmadığını sormadılar. Direkt pazarlığa girdiler. Dedim ki efendiler, önce satın almak istediğiniz hayvanın kurban olup olamayacağına bakmadınız. Her hayvan kurban olmaz. Şartları var, şekilleri var, usulleri var, esasları var. Sığır olarak kurban kesmek istediğinize göre ortak olarak bunu alacaksınız. Lakin bu hayvanın kurbanlık sıfatlarına, niteliklerine sahip olup olmadığını araştırmadan bunu yapmamanız lazım. Nedir şartları diyor. Mübarek kurban kesmeden evvel bunların şartlarını bileceksin. Sünnet-i Muhammediye'de nasıl şartlar, esaslar ileriye sürülmüş, hangi ölçüler konmuş? Rastgele kurban alınmaz ki. Düşünün yani yaşayışımız şöyle kalsın, 3 günlük bir zaman içinde keseceğimiz kurbanları bile Allah'ın kitabına, Resulünün sünnetine uydurabilmiş değiliz. Nesi var bu hayvanın? Dediler. Dedim ki bakın yaşına. Dişi çıkmış mı bu hayvanın? 2 yaşını doldurmuş mu? Biz anlamayız. Anlamayan adamların kestiği kurban kurban olmaz ki. Anlamıyorsan fes'elû ehle zikri in kuntum lâ ta'lemûn ayeti kerimesine göre anlayan birisini getireceksin. Oradan bir adam çağırdılar. İlgili bir adam. Gel dedi ki bu henüz 1,5 yaşında. 2 yaşını doldurmamış dedi. 2 yaşını doldurmamışsa 50 tane kesseniz kurban olmaz. Mümkün değil. Sünnete uygun değil, ilahi ölçüye uygun değil. Eğer uyandırmasaydık, ikaz etmeseydik, 1,5 yaşındaki o sığır alıp gideceklerdi. Ve kurban kestiklerini zannedeceklerdi adamlar. Maalesef halimiz budur. Halbuki İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ne diyor? Bir Müslüman bir emri yerine getirmeden önce o emir nasıl yerine getirilecekse onun ilmini, onun usulünü öğrenmesi emri yerine getirmeden evvel ona farz olur. Namaz kılmakla mükellef olan bir Müslümanın namazı eda etmeden önce namazla alakalı hükümleri öğrenmesi ona farz olur. Kurban kesmekle mükellef olan bir Müslüman kurbanını kesmeden önce kurban kesmekle alakalı fıkıh bilgilerini, hükümlerini öğrenmesi ona vacip olur.
Yani evvela işin tekniğini, usulünü, adabını ve hükümlerini öğrenmek farz, sonra tatbik etmek farz. Biz aksine bunların ilimlerini, usullerini, fıkıh bilgilerini elde etmeden işi yapmaya kalkışıyoruz. Netice tabii istenilen seviyede olmuyor. Hac da böyle, zekat da böyle, cihat da böyle. Cihat yapacak bir Müslüman, cihadın hükümlerini öğrenmeden yapmayacak. Yoksa yanlış olur, batıl olur, eksik olur, sapıtır, çarpıtır, yanlış yola girer. Cihadın nasıl yapılacağını, cihat ile alakalı hükümleri, adabı, usulü, fıkıh bilgilerini tamamen yerli yerince öğrenmeden, okumadan, tahsil etmeden cihat yapıyorum demek mümkün değildir. Kurban ile alakalı hükümleri, esasları, usulleri öğrenmeden kurban kesiyorum demek mümkün değildir. Kurban kesmek ayrı şey, hayvan kesmek ayrı bir şeydir. Kurban kesmek ibadettir. Hayvan kesmek adettir. Adet ayrı, ibadet ayrıdır. Bütün bunları maalesef Müslümanlar yerli yerince talim etmeden, tahsil etmeden işin içine girdiler ve dolayısıyla arzu edilen neticenin hasıl olduğundan endişemiz var. Ama her şeye rağmen Rabbimiz kabul etsin diyoruz ama Rabbimizin kabul etmesi ölçülere bağlıdır. Ne gibi? Biz bile, insanlar bile bir ustaya sipariş veriyoruz. Diyoruz ki bir doğrama ustası mesela, bir marangoz ustasına gel de inşaatımızın kapılarını ve pencerelerini yap diyoruz. Teklif ediyoruz. Adam geliyor, kapılarımızın ve pencerelerimizin ölçüsünü alıp gidiyor. Artık hangi keresteden yapacaksa sözleşmeye göre, ama hepsinden daha mühimi ölçülere göre. Kapımızın ve penceremizin ölçüsünü almış olduğuna göre o ölçülere göre yapması lazım. Diyelim ki kapıyı pencereyi yaptı, takmaya getirdi, takılmadı, ölçüye uymamış. Ya çok küçük ya çok büyük. Ölçüyü şaşırmış, ölçüyü taşırmış, ölçüyü esas kabul etmemiş, kapıyı pencereyi yapmış getirmiş, takamıyorsunuz. Bu doğramayı, bu marangozun getirdiği bu kapı ve pencereleri kabul eder misiniz, etmez misiniz? Etmezsiniz. Ölçüye uymamış. Kapıya uymuyor. Pencereye uymuyor. Kardeşim kusura bakma. Sen benim verdiğim yahut benim inşaatımın ölçülerine uymamışsın dersin ve gerisin geri marangozu geri gönderir. Kabul etmez. İbadetler de böyledir. Canım yap da nasıl yaparsan yap olmaz. Ölçüler verilmemiş olsaydı dediğin doğruydu. Esasları belirtilmemiş olsaydı dediğin doğruydu. Nasıl belirtilmişse, nasıl gösterilmişse öyle yapılması lazım.
Namaz da öyle, hac da öyle, zekat da öyle, oruç da öyle, kurban da öyle. Usulü İslam'da, yani Allah'ın kitabında ve Peygamber-i Zişan'ın sünnetinde belirtildiği, gösterildiği, açıklandığı şekilde olacak. Aksi takdirde kabul edilmesi hususu şüpheye düşmektedir. Eti'ullâhe ve Rasûlehu'da bunu anlamamız lazım. Mesela tesbih çekiyoruz namazlardan sonra. Bu tesbihatı ibadet olsun diye çekiyoruz. Hani yine aynı manada bir adet olsun diye tesbih çekilir, bir de ibadet olsun diye tesbih. Hani bazı insanın eline tesbih vardır, çekerler. Otururken çeker, yürürken çeker, gezer. Yani adet olmuş. Parmaklarını alıştırmış tesbih çekmeye. Zikir anlamında değil, ibadet anlamında değil, adet olarak tesbih çekiyor. Ama namazlardan sonra çekilen tesbih adet değil, ibadet. İbadet olması için Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın nasıl tesbih çekmişse o şekilde çekilmesi esas. 33 defa Subhanallah denmesi lazım. Sünnette şekli bunun bu. 33 defa Elhamdülillah denmesi lazım. 33 defa Allahu Ekber denmesi lazım. Bunu 33 değil de 32 adedine indirirseniz, 34'e çıkartırsanız bu tesbih ibadet olmaktan çıkar, adet olur. Bir tek sevap alamazsınız. Niye ölçüye uymadınız? Ölçülere uyulmadığı sürece ibadet yoktur. Namazları değiştiremezsiniz. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam nasıl sabah namazını kılmışsa, öğle, ikindi, akşamı, yatsıyı kılmışsa öyle kılacaksınız. Kendiliğinizden ilave etmek veya eksiltmek, değiştirmek şeklinde mümkün değil. Kıyamete kadar değişmeyecek. Değişirse ne olur? İbadet olmaktan çıkar, adet olur. İbadet ettim diyemezsiniz. Adeten bir iş olmuş olur. İşte her meselede de hayatımızın her sahasında, her meselesinde, her meşgalesinde, her davasında Allah'ın kitabına, Resulünün sünnetine uygun olup olmadığını kontrolden geçirmemiz lazım. Nitekim inşaat yapıyorsunuz, imar planına uygun olup olmadığını gelip araştırıyorlar ilgili memurlar. Acaba plana uygun yapmış mı, yapmamış mı? Yapmışsa ruhsat veriyor, iskan ruhsatı, yapmamışsa vermiyor. Bakın dünyada bile bütün meseleler böyle. Bir Müslüman namaz kılıyor, oruç tutuyor, hacca gidiyor, zekat veriyor, cihad ediyor. Yahut kurban kesiyor, fitre veriyor.
Eğer ortaya konan usullere, ölçülere uygun hareket etmişse ibadet sayılıyor, etmemişse ibadet sayılmıyor. Hadise bu kadar basit. Bu kadar basit. Efendim ben yaparım olur. Ben şöyle yaparsam şöyle olur. Bütün bu sözler nefsani olmaktan öteye bir mana taşımıyor. Rahmani olması için, Rabbani olması için, ilahi olması için.